Biz alabiliriz diye.
Arkadaşlar e, kazlarımız çıkıma devam ediyor.
Zafer şu koyduklarım düşmesin bak da.
Tamam.
Gel.
1
Üç tane var.
Ha şunu da çıkart ağzından.
2 3
Ha şunlar hiç çıkamıyor. Kurumuş bunlar.
Gel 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 gel.
4 5
Ya şu çıkar çıkar da arkaya topladım mı ki?
Şunu mu çıkarayım? Hı.
Arkayı bilmiyor.
Ha, çıkar o zaman.
Ya toplamadıysa
Toplamıştır o.
Kurumuş oğlum. Çek çek çek.
acıyor mu ki? Ha.
Yok lan niye açsın?
Heh.
Hı.
6
Kapat ağzını.
Alttakilerini de aldık. Hı.
Daha bak, aa, şuradan bak patlayanlara bak.